Selamünaleyküm. Merhaba değerli insanlar. Buradan tekrar ülkemdeki bütün topluma bir uyarıda bulunuyorum. Bakın, Türkiye'de doğan her bir vatandaş, her biriniz birer cezaevi adayısınız. Şimdi açıklayacağım. Sosyal olmayan bir devlette kardeşim sen bir cezaevi adayısın. Hakların çalınıp hazinedeki paraların hesapları verilmiyorsa sen cezaevine doğru yavaş yavaş gidiyorsun. Ve seni suça bulaştıracak bu eli kanlı katiller otuz altı yıl, kırk yıl cezaevlerinde ciğerlerin çürüyecek. Benim burada cezaevi adayı olan bütün halkımıza bir çağrım var. Gelin birlik olalım. Gelin bu haramzadelere haklarımızın hesabını legal yoldan soralım. Bu adamlar bütün geleceğimizi çalıyorlar. Bütün doğmamış çocuğumuzun geleceğini çalıyorlar. Benim özellikle cezaevine yatmış olan insanlara çağrıda bulunuyorum. Kardeşim, birbirimizle uğraşacağımıza sistem hepimizi bir şekil oyuna getirdi, bu cezaevlerine attırdılar ve birer adayız bundan sonra da. Siyasi düşüncelerimizi bir kenara bırakıp gelin adam gibi bir noktada buluşalım. Bu halkın derdine derman olalım. Gerçek kabadayılık budur. İnsanların derdine koşalım. Bu haramzadelere hesap soralım. Birbirimizle uğraşmayalım. Cezaevinde mahkumların bir lafı var. Biz, biz kırk kişiyiz, kırkımız da birbirimizi çok iyi biliriz. Sistem hepimizi cezaevlerinde çürütüyor. Halen aklınızı başınıza almayacak mısınız? Gelin ülkemizi sosyal bir devlet yapalım. Bir aile sistemine çevirelim. Her ay her vatandaşın hesabına altmış yetmiş milyar hesap vergi paraları geri dönerse zaten gençler suça tenezzül bile etmez. Avrupa'ya yirmi milyon ülkenin vatandaşı iltica için sokaklara düşmez, dağlarda yürümez. Siyasi düşüncelerinizi bir, bir kenara bırakarak yok sen sucusun, sen bucusun, gelin insanlıkta yarışalım. Gelin bütün bu cezaevi yatanlara ben bir çağrıda bulunuyorum. Sizi birlik beraberliğe çağırıyorum. Allah aşkına bu toplumun hayrı için. Madem gerçekten düşenin yanındasınız, madem ezilenin yanındasınız, gelin bunda yarışalım. Şahsi e, intikam duygularınızı bir kenara bırakın. Gelin bu insani boyutta birlik beraberlik içinde olalım. Bu hırsızlardan hesap soralım. Yüz yıldır sömürülüyorsun hemşerim sen. Yüz yıldır sömürülüyorsun. Senin doğacak bebeğinin bile hakları çalınmış. Her bir her birini şu anda bir yere sürgün olmuşsunuz bu sistem yüzünden. Bunlar yüzünden, bu hırsızlar yüzünden bu belalar başınıza geldi. Bu katiller yüzünden cezaevlerine düştünüz. Ocağınıza ateş düşürdüler. Kriminal suçlu oldu adın.
Ülkenin cumhurbaşkanı sen de olabilirdin, ben de olabilirdim. Bu senin ananın sütü gibi helaldir sana. Ama ne yaptılar? Ülkede durmadan suç makineleri yetiştirdiler. Çünkü yasalar yasa değil, kanunlar kanun değil. Hepsi kendi çıkarları çalıyorlar. Hazine boşaltılıyor ya. Boşaltılıyor, hesap sorana, bu eleştiriyi yapana bile cezaevi atıyor. Niye? Çünkü adam bir yüz yıl daha seni sömürmek istiyor. Adam durmadan çalıp çırpmak istiyor. Sen bunu gör kardeşim. Ben yine söylüyorum, bakın ırk ayrımı yapmadı. Türkiye'yi bin tane çete yönetiyor. Bin tane çete. üç yüz tane Kürt mafyası, üç yüz tane Türk mafyası, üç yüz tane Laz mafyası, yüz tane Pomak, Çingene, Arnavut, Arap mafyası. Bunlar kanın, paranın kardeşi olmuş. Milyonları sömürüyorlar ya. Devletin bütün kurumlarını adamların koymuşlar. Vatandaşın nefesine çökmüşler. Ya hakkını arayana ya terörist diyor, ya M H P diyor, ya bilmem FETÖ diyor, ya bilmem ne diyor, ya katil diyor. Her türlü iftira atıyor. Ya bu bir kader mi arkadaşlar? Bu kader değil ya. Gelin bu oyunu bozalım. Gelin bu oyun yeter artık. Bu milletin evlatları bunu hak etmiyor. Avrupa gelsin benim doğduğum topraklara iltica etsin. Ne işi var benim ülkemin halkı orada burada sürgünlerde, Orta Doğu halkı hep bu dramlar. Bırakmıyorlar doğduğumuz topraklara huzur barış gelsin. Ya iki tane cümle güzel bir kelime söylemiyorlar. Görmüyor musunuz arkadaşlar? Sadece şiddet dili, rant, gasp, vatandaşın haklarını sömürmek, hazineye giden paranın hesabını soramıyoruz ya. Benim burada bütün cezaevi adaylarına ve ya, daha önce yatanlara çağrım. Gelin birlikte hareket edelim. Bu haramzadelere haklarımızın hesabını soralım arkadaşlar. Olması gereken budur. Selamlar, saygılar. Şemseddin Başak.